Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye geziyoruz. Evet ve hazırsak ilk olarak arkadaşlar evden başlayacağız. Arkadaşlar bu arada ev biraz büyük. Evet arkadaşlar böyle burası. Burası böyle. Tarafta böyle. Bu arada arkadaşlar ev biraz fazla büyük. Yani arkadaşlar ev böyle büyük evleri sevenlere bence iyi. Ve ben büyük ev sevmediğim için. Burası sanırım balkon. Böyle. Büyük ev sevmediğim için bunu almayacağım. İşte böyle. Şimdi hemen çıkıyoruz. Ve ilk olarak polis merkezine gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu tavşan çok tatlı ya. Benim oyunda en çok sevdiğim pet tavşan olduğu için arkadaşlar lütfen bana tavşan verin. Ben tavşana bayılıyorum. Bu niye açılıp kapanıyor ki? Açık dursun. Ya. Heh. Burası böyle iki yatak var. Kişilik yani. Burası bir kişilik. Neyse arkadaşlar şimdi hemen hastaneye gidiyoruz. Burada arkadaşlar Nimda var. Burada Sky var. Burada abim var arkadaşlar. Şimdi hemen hastaneye gidelim. Arkadaşlar bence bu güncelleme bayağı güzel ve tatlı olmuş. Yani güzel ve tatlı bir güncelleme olmuş bence. Ben bu güncellemeyi beğendim. Yani çok tatlı bir güncelleme olmuş.
Nerede o? Gelmiş arkadaşlar. Bu arada burada ambulans falan da var. Yani buradaki ambulans. Arkadaşlar ben polis merkezinde bir şey göstermeyi unuttum. Arkadaşlar bu arada polis merkezinde böyle ara, araç da var böyle. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar böyle bir yer var. Böyle bir yer var. Tam böyle bir yer var. Yani yemekhane gibi bir yer burası. Böyle bir yer var. Sonra burada böyle bir yer var. Böyle bir yer var. Buraya gelmiştim zaten. Şimdi üst kata çıkalım. Ay burada bir yer varmış. İşte böyle lavabo bir yer. Yukarı çıkalım. Böyle bebekler için. Burası sanırım petler için yer. Evet. Burası da böyle hastalar için bir yer. Burası işte bitti.
Evet ve arkadaşlar şimdi size göstereyim. Böyle evi göstermiştim. Böyle bir neşeli kız seti var. Sonra böyle huysuz çocuk seti var. Böyle veteriner ve seti var. Burada ambulans aracı var. Bu var böyle. Bu var. Bu arada yüz elmas biriktiriyorum arkadaşlar bunun için. Yarış yarış pilotu ve pist arabası. Yarış süper arabası arkadaşlar. üç bin biriktirip bunu alacağım arkadaşlar. Bir tane alacağım. Kaç tane almak istemiyorum. Birkaç tane alsam altılarda. Beş tane almam bile şey. O yüzden ben bir tane alayım. Böyle duruşlar var. Böyle acı hissediyorum falan. Bunlar elleri yukarı. Duruşlardan bir tane duruş böyle sinirli duruş var. Öfkeli yani. Şöyle duruş hemen gözüksün. Böyle bir duruş arkadaşlar işte. Bir de böyle bir duruş var. Böyle. Tamam. Başka bir şey var mı burada? Yok. Şimdi arkadaşlar yeni gelen üstler vardı. Evet, yeni gelen üstlerimiz böyle. Hepsini aldım için gösteriyorum. Bu, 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 bu var. İşte güzelmiş. İşte bu kalsın. Öyle kalalım biz. Ya da az önceki kombinime geri döneceğim. Az önce ben sarıylaydım. Arkadaşlar sarıyla geri kalacağım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.